8 yaşından beri motosiklet sektörünün içerisindeyim. Yani çocukluğumdan beri bu tarz şeylere hep ilgim vardı. Çıtayı biraz daha yükseltmek istedim. Bir gün sahil kenarında otururken kanoyla baktım, adamlar canıyla cebelleşiyor, kürek çekiyorlar. Ben de bir ona baktım, bir yanımdaki motora baktım. Ya dedim, bu motor dedim suda gider mi diye bir düşündüm. Düşündüğümle kaldım. Ertesi gün projeye başladım. Ortalama maksimum 15-20 bin liraya, motosiklet hariç 15-20 bin liraya mal oldu.